Eğer e, silahlıysa insansız deniz aracı e, doğal olarak e, edebilir. Yani patlayabilir. Yani onun garantisi yok, güvenemezsiniz. Şimdi malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi iki yılında Rusya ve Ukrayna arasında bir savaş başladı. Bu savaşın hem küresel hem de bölgesel etkileri var. Bu insansız deniz araçlarının görülme sebebi bu savaşın bölgesel etkilerindendir. Malumunuz olduğu üzere insansız deniz araçları hem deniz altında hem deniz üstünde otonom şekilde çalışan araçlardır. Otonom nedir? Otonom insan müdahalesi olmadan kendi kendine yapay zeka veya farklı teknolojilerle çalışan araçlardır. Bu araçların kendi kameraları mevcut, sensörleri mevcut, G P S dediğimiz konumlandırma düzenekleri mevcut ve bunlar akıllı araçlar. Kendi konumlarını belirleyebiliyorlar. Bulundukları yerden gönderildikleri merkeze haber verebiliyorlar. Problemleri algılayabiliyorlar. O problemleri kısmi olarak çözebiliyorlar ve faaliyet yürütüyorlar. Tabii insansız deniz araçlarının farklı kullanım amaçları var. Bunlardan bir tanesi ticari, bir tanesi bilimsel, Diğer bir kullanım aracı da, e, amacı da askeridir. Tabii bu araçlar askeri araçlar. Peki bu insansız deniz araçlarıyla ne yapılıyor? Keşif yapılıyor, gözetleme yapılıyor ve saldırı amaçlı kullanılıyor. Tabii bu bölgemize gelen, özellikle Trabzon ve Artvin'de yakın zamanda görülen araçların e, Ukrayna'nın kamikaze dediğimiz saldırı e, araçları olduğu basına yansımış e, durumda. E, bu savaşın bir yansıması olarak gündeme gelmiştir diyebiliriz. Milli güvenlik sorunu olması söz konusu değildir. E, kontrolden çıkan, e, özelliğini kaybeden, bozulan araçlar olarak bölgemize gelmiştir diye düşünüyorum. Şimdi tabii balıkçılar e, hassas olmalı. Bu tür cisimlere müdahale etmemesi gerekiyor. Balıkçıların bu tür cisimleri görmesi noktasında hemen kolluk kuvvetlerine, jandarmaya, sahil güvenliğe yüz on ikiyi aramaları gerekiyor. Müdahale etmemeleri gerekiyor. Gördükleri noktayı, konumu kendi arkadaşlarıyla ve kolluk kuvvetleriyle paylaşmaları gerekiyor. Çünkü bu deniz araçlarının bir kısmı silahlı deniz aracı farklı patlamalara yol açabilir ve balıkçılarımız bundan zarar görebilir.